Bir nefesle ciğerlerinize çektiğiniz o dumanın bedelinin ne kadar ağır olduğunun farkında mısınız? Tütün, vücudunuza attığınız kimyasal bir zincirdir. Her sigara kalbinizi yorar ve tehlikeli hastalıklara davetiye çıkarır. Unutmayın, soluduğunuz her duman sevdiklerinizin de nefesini kesiyor. Bağımlılık zor bir savaş ama bu savaşta yalnız değilsiniz. Bırakmak, alabileceğiniz en güçlü karardır. Şimdi o zincirleri kırma zamanı. Daha temiz, daha enerjik, daha uzun bir hayatı seçin. Sağlıklı bir nefes sizin en doğal hakkınızdır. Yarın değil, şimdi bırakın.